Eğer e, bu sene yapılacak seçimlerde e, kaza, şey kazanamazsa, Biden kazanamazsa bu görüşmenin içeriği ne olacak?
Trump kazanırsa
Ne anlama geliyor? iki bin on sekiz şeyde tabii Biden iktidar şey geldikten sonra NATO'da bir görüşme yapıldı. Afganistan o sırada Taliban yönetimi devraldı, yönetimi devraldı.
Amerika çekiliyordu. Evet.
O görüşmenin bedelini Türkiye ağır ödedi. Afgan göçmenler vesaire birçok sonuçla. Ee, ve Sayın Erdoğan o günden bugüne bir davet bekledi. Dolayısıyla ben eğer yapılmazsa ziyaret, arkasında başka gerekçeler olduğu kanaatini taşırım. Çünkü Sayın Erdoğan için bu ziyaretin yapılması çok önemli. Ve muhtemeldir ki İsrail'e yönelik e, böyle tavizkar tutumun arkasında da Amerika ziyaretinin olabileceği ol, ol, olmasını sağlamak var. Ve dikkat edin, Amerikan seyahati ne zaman teyit edildi? iki üç ay önce. Yani tam Gazze soykırımı en üst noktaya çıktığı dönemlerde Amerika Erdoğan'a gelebilirsin mesajı verdi. Bir anlamda bunun açıklaması şuydu: İsrail'le ilişkilerini bozmazsan gelebilirsin.